Sağ olun. Sağ olun. Allah.
Helal olsun, helal. Yakışır.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum.
Niye? Ne yaptım ki yine ben?
Düğün tarihini aldın. Arabanı verdin. Daha ne yapacaksın ki? Sen olmasan bu düğün olmazdı.
Bilmem. Sanırım düğünleri seviyorum.
Hasret. Seni çağırıyorlar Hasret. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yo, keyfim yerinde.
Hiç merak etme, çıkar bir yerden.
Kobra, piyanoyu getirdik ama eğer başına bir şey gelirse bütün mahalleyi yakarım vallahi.
Ya tamam, ne olacak be?
Ne piyanosu kız, Kadir kayıp.
Kayıp mı?
Arabada gelirken söyledi bana. Dün gece görmemişler ki Kadir'i. Kendi derdime düştüm. Görüyor musun, çocuğu unuttum. Ne yapacağız şimdi?
Ne bileyim. Ya mahalledeki arkadaşları nerede olduğunu biliyordur belki. Ben bir onları bulayım.
Durun lan, koşmayın.
Bir bakıver ya.
Evet, işte nikah şahitleriniz geldi.
Ne oldu kız, ne bu surat?
ya daha da olsun ya.
Kadir kayıp
Kadir kayıp ya.
Allah Allah.
Kayıp mı?
Nerede olacak kız koskoca çocuk?
Ya yüreğimize indiriyor, boğazımıza diziyor. Usandım ben ya.
Ay Allah'ım ya.
Ne oldu?
Kadir kayıp.
Nasıl yani?
Ne bileyim, Kobra'yla olduğunu sanıyorduk ama değilmiş. Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok.
E polisi arayalım.
Yok, mahalledeki arkadaşları belki biliyordur, onlara soracağım.
Abi Kadir neredesin be, neredesin?
Aha Kadir.
Aha geldi Kadir.
Allah cezanı.
Neredeydin sen?
Ya biraz başım belaya girdi. Murat Hoca yetişti sağ olsun. Bir sorun yok şimdi. Ben bir ablamın yanına gideyim.
Hadi otur.
Ne Tamam, neredesin oğlum?
Ya sen bırak şimdi Kadir.
La oğlum niye canımızı sıkıyorsun sen bizim ya?
Neredeydin lan? Ha neredeydin cücük? Öldürdün, öldürdün. Şöyle bir gönül rahatlığıyla evlenemeyecek miyim ben ha?
Tamam yapma.
Abla işte yok bir şey.
Gel gel.
Ne yapmış?
Ablan seni gel eşek sıpası.
Büyük bir şey değil. Herkesin yapabileceği bir hata.
Oturalım mı artık? Ne haber?
İyi, senden ne haber?
İyi.
Ya sen ne güzel olmuşsun böyle.
Açma lan. Gel.
Kız bunun gelinliğini bulana kadar
Kobra abi.
Kaybolma bir yere ha.
Tamam tamam.
Hadi.
Ayaklarımıza kara sular iner.
Memur geldi, kalk lan.
Aha, nikah memuru geldi.
Tebrik ederim Kobra.
Allah seni kahretsin manyak.
Siz Gülnaz Ne Mutlu, Ahmet Şimşir'i eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Alayım efendim. <clears throat> Ay vallahi ne desem bilmem ki. <laughs>
Ne diyorsun Gülnaz sen ya?
Aman tamam canım. Madem o kadar ısrar ettin, cevap veriyorum. Evet. <laughs>
Bravo. Bravo.
Bravo.
Allah. Allah.
Bravo bravo.
Ay. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz Ahmet Şimşir, Gülnaz Ne Mutlu'yu eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Şimdi ben yani...
Niye ayağa kalktın lan?
Dur be. Bunca sene yani bu kadar bekleyip gözümden sakınırken yani şimdi ben tabii onu ikna etmeye çalışırken yani öyle değil mi? Bu kadar.
Ne dedin şimdi sen?
Yani
Yani evet mi, hayır mı?
Olur mu ya hayır?
Ne? Hayır mı?
Hı? Yok hayır hayır dedim. Evet birader evet.
Hay bari.
Bravo.
Bravo.
Evet.
Ayağına bas. Ayağına bas hadi.
Ayağıma bas bakın.
Bastım bastım.
Ay.
Hayırlı olsun.
Kız ne zahmet ettin
Olur böyle şey.
Allah mesut etsin. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Ya bu bizim mahalle iyice cimrileşmiş ha.
Ayıp be ayıp.
Ne ayıbı ya Gülnaz, şu İbrahim'e düğünde çeyrek altın takmıştım. İt 20 lira taktı.
Boş ver be Kobra, biz evlendik ya. Sen ona bak.
Aman iyi boş ver.
<laughs> Bir sürü bileziğim var baksana. Altınlarım var.
Hadi hadi.
Bak ha.
Hadi oynayalım.
Allah! Hoppa!
Hoppa. Hadi.
Kes kes.
Hop. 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 Çal. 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 Çal.
Evet saygıdeğer misafirler. Müziği keselim bir dakika.
Ne oluyor lan?
Pardon, izninizi isteyeceğim.
Allah Allah.
Ben Gülnaz'ım için bütün fedakarlıklara katlanıp bir sürpriz hazırladım, acayip.
Ne sürprizi lan?
Onun en sevdiği parçayı hazırladım. Çalalım abim, çalalım.
Ay kocaların kralısın lan.
Sen de canımsın benim.
Aslanım benim.
Hadi hep beraber, hadi.
Bu senin piyano değil mi?
Evet o.
Bakıyorum başka birinin çalmasına kızmıyorsun.
Yok. Hiç olmazsa bir işe yarıyor.
Vaz mı geçecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Bana ettiklerin az mı gelecek? Yandım Allah yandım,
yandırma beni. Seviyorum diye kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni.
Hoppa! Hadi havaya! Tamam.